Gül hastalığı, rosacea ile nasıl başa çıkılır? Gül hastalığı, tıbbi adıyla rosacea, yüz derisini etkileyen kronik ve iltihaplı bir cilt rahatsızlığıdır. Genellikle orta yaşlı kadınlarda daha yaygın görülse de her yaş ve cinsiyetten kişiyi etkileyebilmektedir. Gül hastalığının belirtilerine baktığımızda, yüz kızarıklığı, yüzde özellikle yanaklar, burun, alın ve çene bölgesinde kalıcı kızarıklık. Damar genişlemeleri, kılcal damarların genişlemesi sonucu cilt yüzeyinde belirgin damarlar telangiektazi. Sivilce benzeri lezyonlar, kızarıklığın yanı sıra sivilce benzeri küçük, kırmızı kabarcıklar ve irin dolu sivilceler. Cilt kalınlaşması, özellikle burun bölgesinde cildin kalınlaşması, rinofima. Göz sorunları, gözde yanma, batma, kızarıklık ve sulanma gibi semptomlar, oküler rosacea. Gül hastalığının nedenleri nelerdir? Gül hastalığının kesin nedeni bilinmemekle birlikte birkaç olası faktör üzerinde durulmaktadır. Genetik yatkınlık, ailede rosacea öyküsü olan kişilerde görülme olasılığı daha yüksektir. Bağışıklık sistemi, bağışıklık sisteminin aşırı tepki vermesi sonucu ciltte iltihaplanma. Çevresel faktörler, güneşe maruz kalma, sıcak içecekler, baharatlı yiyecekler, alkol ve stres gibi tetikleyiciler. Mikroorganizmalar, Demodex folliculorum adı verilen bir cilt akarının fazla bulunması. Damar bozuklukları, yüzdeki kan damarlarının anormal genişlemesi. Gül hastalığının tedavi yöntemleri nelerdir? Gül hastalığının tedavisi, semptomları kontrol altına almak ve alevlenmeleri önlemek amacıyla yapılır. Tedavi yöntemleri şunlardır. Topikal ilaçlar, cilt üzerine uygulanan kremler ve jeller, metronidazol, azelaik asit, ivermektin gibi. Oral ilaçlar, antibiyotikler, tetrasiklin, doksiklin ve oral izotretinoin. Lazer ve ışık tedavileri, genişlemiş damarları azaltmak ve kızarıklığı kontrol etmek için. Cilt bakımı, hassas temizleyiciler ve nemlendiriciler kullanmak, tahriş edici ürünlerden kaçınmak. Yaşam tarzı değişiklikleri, tetikleyicilerden kaçınmak, güneş kremi kullanmak, sağlıklı beslenmek ve stresten uzak durmak. Gül hastalığını önlemek mümkün müdür? Gül hastalığını tamamen önlemek mümkün olmasa da semptomları yönetmek ve alevlenmeleri azaltmak için alınabilecek bazı önlemler vardır. Güneş koruması, her gün geniş spektrumlu bir güneş kremi kullanmak. Hassas cilt bakımı, tahriş edici maddelerden kaçınmak ve cildi nazikçe temizlemek. Diyet ve yaşam tarzı, baharatlı yiyecekler, sıcak içecekler ve alkol gibi tetikleyicilerden kaçınmak. Stres yönetimi, yoga, meditasyon ve diğer rahatlama teknikleriyle stresi kontrol altında tutmak. Gül hastalığı, yaşam kalitesini etkileyebilecek bir durumdur. Bu yüzden erken tanı ve uygun tedavi önemlidir. Dermatologlar, hastalığın yönetiminde en doğru yaklaşımı belirlemek için en iyi kaynaktır.